Ben şimdiden görüyorum ki yakın bir zamanda kefenimi giydim, tabutuma bindim. Bu kefeni giymeden, tabuta binmeden önce bir hayattan bir hayata geçerken her iki hayat arasında adetullah'ın böyle berzah, yani köprü hayatları var böyle. Köprüler ve köprücükler var. Mesela işte ana rahmiyle evet dünya arasında anne karnından daha dar, daha sıkıcı böyle bir hayattan veya bir berzahtan, bir köprüden geçip belki kemikleri yerine gelip, belki dünyada hücum edecek virüslerin de belki bakterileri o zaman o sıkıntı anında yüklenip yeni hayata o dardan genişe çıkmak. Anne karnından dünyaya geçerken böyle bir daralma var. Bir sıkışma var, bir bunalma var. Dünyaya geldiği zaman da nefes alamama var. Değil mi? Ciğerlerinin, bronşlarının açılması lazım. O yüzden bir tokat yemesi lazım bebeğin kaba yerine ta ki nefesi açılsın. Gözleri zaten bir müddet görmüyor. Sonra yavaş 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 görmeye başlıyor. Çünkü yeni bir hayata çıktı. Anne karnından dünyaya geldi. O dar köprüden geçti. Dünyadan da işte kabre giderken iki tane böyle veya üç tane köprü var. Bir sekerat köprüsü var. Ruhun bedenden çıkartılması var. Tabi bazı insanlara bu diğer ikinci köprü, yani kime nasip olur kime nasip olmaz. Kefeni giyip tabuta binip mezara gitmek var. Sonra mezarın içinde bir değişim daha var. Sorgu sual meleklerinin gelmesi var. Oradan müstahak olduğu yere geçiş var. Belki üç tane farklı noktadan böyle geçiş. Kontrol var. Üç farklı noktada.